Şimdi buralarda görmeye değer yerlerden orma, Longoz ormanlarının dışında bir de Hamam Gölü diye bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Hamam Gölü'nü göreceğiz. Umarım çok sıcak bir göl değildir. Adının hakkını veren bir göl değildir. <laughs> Çünkü hava çok sıcak şu an.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün.
Peki. Hava o kadar sıcak ki rüzgar fön makinesi gibi esiyor şu an az. Fön makinesi gibi üflüyor şu an az. Ama çok keyifli yollar. Ya bu ormanın kokusunun bence kesinlikle afrodizyak etkisi var. <laughs> Bu afrodizyak üretilen parfümler longoz ormanlarından mı esinlenilmiş, ne yapmış? Yani beni böyle kendi içine çekiyor. Her, her nefes aldığımda daha derin nefes alasım geliyor. Oh oh deyip deyip derin derin nefes alıyorum. <laughs> Çok enteresan bir kokusu var ya, çok güzel. Par- hoş bir parfüm kokusu gibi yani. Enteresan, tarif edemiyorum. Keşke edebilsem. Tozutmadan geçin lan şu yolları. Ha! Ha! Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Sis bulutunun içinden gider gibi toz bulutunun içinden gidiyoruz. Ha! Pazar gününe denk gelmenin avantajı işte. Sana sis efekti veriyor yollara. Ha. Pazar günü macerası işte. Sis efektli. <laughs> Başladık yine sineklerle. Girişi yaptık. Bir at sineği, birkaç tane de küçük sinek selam verdi. Şimdi bu yokuş yukarıya çıkarken hepsi çoğalacak. Birbirine sinyal gönderiyorlar şu an. Geldi diyorlar mı? Ama o kadar yorgunum ki artık yokuş çıkacak halim kalmadı. Çünkü günlerdir sabah erken kalkıp tüm gün boyunca pedal çeviriyorum. Yani vücut dinlence istiyor. Bir gün, iki gün en azından dinlenmek gerekiyor. Çalışıyorken bile haftanın bir günü izin yapıyorsak eh, benim vücudum yorması normal artık. Huh. Buraları inmekten keyif alacağım ama. Sabah bir de kano turu da yaptım. Kanoda dönüşte akıntıya karşı gittim. Akıntıya karşı ilerlemek biraz yordu açıkçası. Sinekleri çözdüm. Gölgedeyken geliyorlar, güneşte gelmiyorlar. Gölge yollarda yanıyorum sinek konusunda. Vampir gibiler, güneşe çıkamıyorlar. <laughs> Bakalım İğneada'nın popülasyonu nasılmış? Çünkü bugün pazar günü, şanssız bir güne denk geldik böyle doğa harikalarını görebilmek için. Çünkü pazar günü herkesin dışarıda olduğu, herkesin gezmeyi istediği bir zaman dilimi. Şimdi gittiğimde göl umarım kalabalık değildir. Eğer ki kalabalıksa buranın popülasyonu yüksek demektir. Eğer kalabalık yoksa sakin bir yerde sakin bir pazar günü geçiriyoruz demektir. <laughs> Bak şimdi normal bir binek araçla olsak burada frenleyerek ineriz yokuşu, değil mi? Ama biz nasıl iniyoruz? Diye. Tabii araç gelene kadar sadece. <laughs> Yoksa daha da gidiyordum şimdi. Amaney! Anna. Aa, gözüme toz kaçtı. Yeah. <laughs> Oo, gözüm yaşardı. Yavaş, yerler yaş. Sis bulutu, efektli. Yollar efekt yapıyor bize. Huhu. Çekilin yoldan vahşi batıdan geliyorlar. Geliyoruz. Gölümüze geliyoruz. Hamam Gölü. Ee, hani oğlum göl? Orada arabalar falan vardı. Orası mı? Oo, iyi ki daha hızlanmadım ya. Orası. Alaca sığır kuyruğu. Oh. Ekolojik toleransının düşük olması nedeniyle dar yayılış gösteren nadir bir türdür. Vay, yenir mi lan bu? Popülasyonu dar bir alanda sıkışıp kalan bu tür, habitat ve ekosistemde meydana gelecek değişimlere karşı birçok türden daha duyarlı olup her an yok olma tehlikesi altındadır. Özelliği ne bunun? Literatür kayıtları ve ile birlikte İstanbul, Bursa, Kocaeli illerinde de yayılış göstermektedir. Türkiye dışında ise uh, İğneada Longoz ormanlarının devamı olan Güneydoğu Bulgaristan'da yayılış gösterdiği bilinmektedir. Alaca sığır kuyruğu çok yıllık bir bitkidir. Boylanır, gövde köşeli, tek veya az dallıdır. Nisan çiçeklenir, nemli toprağı, güneşli ya da yarı güneşli bölgeleri tercih eder. Tercih dermiş, eder değil.
Donlara dayanıklıdır. Kilotlara <laughs> Türk Koruma Eylem Planı kapsamında koruma altındadır. Doğadan toplanması veya yerinde zarar vermesi yasak ve idari yaptırıma tabidir. Vay be. E peki çok güzel bir bitki anladık ama peki bunun insan sağlığı için bir faydası var mı acaba? Keşke onları da verseydiniz bilgisini. Bir tek şey verdiler yani. Koparılmasının yasak olduğu bilgisini verdiler. Bir de Bulgaristan'da da biraz İğneada Ormanı'nın devamı olduğu için bir de Bulgaristan'daymış. Burası ne lan? Kalabalık oldu. Serinledi. Yürüyüş parkuru. Motorlu araç trafiğine kapalıdır. <laughs> Canım ya. Ateş yakmak, çöp yakmak yasaktır. Ya sinekler yine. E göl yolu neresi? Şu bence... Ha, kafam iyice karıştı ha. Şurada bir yürüyüş parkuru var, ondan gideyim. Bu yol her türlü motorlu araç trafiğine kapalıdır. Ayaklı araçta oluyor mu peki? Ayaklı araç trafiğine açıksa. Uf. Yürüyüş parkuru yazıyordu demin burada gördüm. Aa. Halüsinasyon mu gördüm lan ben? Ne alaka ya? Yok oldu birden. Aslan. Hah burası ya. Aman be. Emin olamadan basınca böyle oluyor işte. Yürüyüş parkuru mu sandım? Orman parkuru. Oğlum kaybolacağım ha. P sineklerden gidilmiyor ki. Bir dakika dur, ben bir şu yolu bulayım. Motorlu araç trafiğine kapatılmış olan yerden gideceğiz. Ayaklı araç trafiğine açık olan yer. Yani çakmak taş devri arabaları var ya. Onlar ve ben. Ha şöyle ya. Demin nereye girdiğim belli değildi ya. Uh, şimdi üzerimde yükleri yok bisikletin. Amortisör hava basınçları da yüklere göre ayarlı olduğu için acayip sekiyorum. Yani çok da rahat gitmiyorum aslında hızlı giderken. Buradan değil buradan. Orada bir tabela gördüm çünkü. Gerçi orada da gördük ama. Ne diyor bakayım bu?
Bana hislerim burasının da gittiğini söylüyor. Doğa hislerim. Ama o yolun daha güzel bir yere gideceğini söylüyor. Onun iskeleye yakın olduğunu söylüyor. Bunun gölü görürsün diyor. Buradan da diyor. Ben iskeleyi tercih ediyorum. Hislerime güveniyorum ve diğer yolu izliyorum. Oğlum buranın içinde kaybolursam yandım ya. Yemek memek de yok yanımda. <laughs> Hah. Bak hislerim asıl bu yol, yol dedi. Uhu, motorlar aç yok burada. Motorlar aç geçmesin diye yolu ağaçla kapatmışlar. Profesyoneller bunların üstünden çok güzel atlıyorlar ha. Ben de atlarım da şimdi artistliğe gerek yok ya. <laughs> Bir de yükler, şeyleri, yüklüklerim var ya onlar. Onlar çok sallanıyor. Tıkır tıkır. Olmuyor. Lan gölün etrafında dolaşıp duruyoruz gibi bir his var içimde ya. Her yola da bir ağaç mı iner ya? Bu ne ya? Göl, neredesin göl? Bak ördek sesleri duyuyorum. Ördeklere soralım mı neredeler? Tabela. Yürüyüş parkuru ha, hadi ya. İyi aydınlandık. Parkur edelim. Ne kokuyor oğlum burası böyle yine ya, mis gibi ya. Şu kokulardan birer kavanoz alıp eve götürelim ya. Üf, çok güzel. Dikkat! Dikkat!
Göl sol. Aman burası çukur. <laughs> Takla atardık ha. Giren mi var lan göle? Benden önce. Hayırdır? Kavga çıkmış. Bağırıyorlar ya. Kavga değil ama. O ne ya?
Arzu sen de geç. Neler oluyor hayatta hadi. Herkes bir ağacın arkasında sırayla. Önce sen bağırıyorsun yüksek sesle. Neler oluyor hayatta?
Pirana var. Sağlam değil burası.
On farklı şekilde alman lazım.
Vallahi burası sağlam değil. Anne pirana gördüm. Anne. Anne. Bak pirana, pirana.
Oo, sallanıyor iskele. Şimdi şurada bir beş on dakika hoş geldin molası versek iyi fikir. Düşme tehlikelerine karşı dikkatli olun. Göle girilmesi ve göl bitkilerine zarar verilmesi. Alanda herhangi bir yönetime yöntemle balık ve diğer sucul canlıların yakalanması. Aa, şimdi o kadar olta taşımıştım. Alana çadır kurulması, karavan çekilmesi ve herhangi bir yöntemle alanda gece konaklanması, alana çöp bırakılması, alanda ateş yakılması, biyolojik çeşitliliğe zarar verecek herhangi bir faaliyetin gerçekleşmesi adli ve idari yaptırıma tabidir. Aa. Gece kampını akıllıca yaparsan kimse fark etmez. Bir, yani ateş yakmazsan kimse de bir şey demez zaten, zarar vermeyeceksen. Bu yoldan geldim değil mi? Aynen. Şurada ben bir beş dakika mola vereyim. Orası belki biraz sakinleşir sonra da. Uçururuz drone'u da.